7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 136 Ferman Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ferman Yayınları sayfa 136. Evlerimizde her gün çok sayıda atık madde ortaya çıkar. Bunları çöpe attığımızda çöp kamyonları toplar ve depolama alanlarına taşır. Atıklar orada gömülür, yakılır ya da depolanır. Her durumda çevre zarar görür. Atıkların geri dönüşümü sağlanırsa çevreye zarar vermeleri önlenip atıklar yararlı maddelere dönüştürülebilir. Bu konuda üzerinize ne gibi sorumluluklar düştüğünü biliyor musunuz? Cevap, atıkların geri dönüşümü için sorumluluklarımız arasında atıkları doğru şekilde ayrıştırmak, geri dönüşüm konteynerlerine yerleştirmek ve geri dönüşüm sürecine destek olmak yer alır. 7. Sınıf Ferman Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 136 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.